Biyogüvenlik uzmanı Doktor Aslı, iki bin otuz beşte tüm personelin kaybolduğu enstitüye girdiğinde, hava kilidi otomatik olarak kapandı. Yeşil sıvı ayak izlerini takip ediyordu. Güvenlik kameraları, "Hoş geldin on üçüncü denek" anonsu yaptı. Pençe izleri tazeydi. Dezenfektan sistemi aniden çalıştı ama asit püskürtüyordu. Duvarlardaki ekranlarda genetik kodlar akıyordu. Son görüntü, Aslı'nın D N A dizilimi. Kapılar manyetik kilitlendi. Yeşil sıvı buharlaşmaya başladı. Makineler Aslı'ya doğru ilerledi. Mikroskoptaki hücreler, "Beni seç" yazdı. Hologramlar insana hayvan melezlerini gösteriyordu. Aniden, tüm makineler aynı anda, D N A eşleşmesi yüzde yüz uyarısı verdi. Duvardaki çizimler canlandı. Bir enjektör otomatik olarak hazırlandı. Ses, evrim başlıyor. Odanın sıcaklığı aniden düştü. Aslı'nın ellerinde yeşil damarlar belirdi. Kafeslerden pençeler uzandı. Akvaryumdaki varlık Aslı'ya bakarak, "Katıl bize" dedi. Suyun içindeki gölgeler insan şeklindeydi. Duvardaki yazı kanamaya başladı. Tüm yaratıklar senkronize, on üçüncü üye gelsin diye bağırdı. Aslı'nın derisi pullanmaya başladı. Gözleri yatay pupillara dönüştü. Nefesi su altında çalışmaya başladı. Son kafes kendiliğinden açıldı. Yatağın kayışları Aslı'yı sımsıkı sardı. Enjektör kolları aşağı indi. Ekranlarda son aşama, insanlıktan çıkış yazdı. Duvardaki iskeletler alkışlamaya başladı. Aslı'nın sesi bozuldu, ben artık onlardanım. Son enjeksiyon yapıldı. Odanın kapısı açıldı. Dışarıdaki tabela, yeni tür, Aslı Sapiens. Işıklar söndü. Eğer tüylerinizi diken diken eden hikayeleri seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda bir sonraki videoda ne tür korku hikayeleri görmek istediğinizi de belirtebilirsiniz.